Bismillah. Beşinci Reşha. Hem o nur ile, yani o iman nuruyla kainattaki bu kef elif harekat, kef elif yine tenevvuat yani çeşitlilik, tebeddülat değişmeler, tagayyurat aynı şekilde tebeddülat misliyle değişmek, tagayyurat yavaş yavaş değişmek. Manasızlıktan ve abesiyetten yani hikmetsizlikten ve tesadüf oyuncaklığından çıkıp birer mektubat-ı Rabbaniye, Rabbani birer mektup, birer sahife-i ayat-ı tekviniye, yaratılış ayetlerinin, delillerinin sayfeleri, birer mürayayı esma-i ilahiye, yani Cenab-ı Allah'ın isimlerinin tecelligahı, tecelli etme yeri, zuhur etme yeri, gösterilme yeri ve alem dahi, şu dünya alemi dahi bir kitabı hikmeti samadaniye, yani Cenab-ı Allah'ın hikmet kitabı. Cenab-ı Allah'ın hangi sıfatı vurgulanmış? Samedaniye, samet. Hiçbir şeye muhtaç değil, her şey ona muhtaç. Mertebesine çıktılar. Alem, bu dünya. Neyle oldu bu? Nur ile. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği iman nuruyla. Hem insanı bütün hayvanatın, şu nazanlın madununa, yani o seviye, o aşağı seviyesine, hayvanların aşağı o seviyesine, düşük seviyesine, bir daha okuyalım burayı. Hem insanı bütün hayvanatın madununa, hayvanat seviyesine, yani o düşük seviyeye devam ediyoruz. Madununa düşüren hadsiz zaaf ve aczi, fakir ve ihtiyaçları ve bütün hayvanlardan daha bedbaht eden, Vasıtayı nakli hüzün, yani hüzünlü nakleden bir vasıta ve elem ve gam olan. Bir daha okuyalım burayı. Vasıtayı nakli hüzün ve elem ve gam. Gamı, elemi, hüznü nakleden bir vasıta. Neymiş bu? Olan aklı. Aklı o nur ile, iman nuruyla nurlandığı vakit insan bu nurla nurlandığı vakit, insanın aklı bu nurla nurlandığı vakit insan bütün hayvanat, yani hayvanlar ve bütün mahlukat yaratılmışlar üstüne çıkar. Onların fevkine, üstüne çıkar. O nurlanmış, bakın şurada mim ve şın var. Şının noktaları kuyruğunda. Nurlanmış, nurlanmış acz ve fakr ve akıl ile, niyaz ile, dua ile yani yakarmayla nazenin bir sultan. Yani niyaz ederek nazenin bir sultan olur. Narin bir sultan. Ve fizar ile, o ağlamakla, fizar ile, o ağlamayla nazdar, nazlı bir halife-i zemin olur. Zemin derken bakın şurası nun harfi, noktaları kuyruğunda. Zemin olur. Yani zeminin halifesi, yeryüzünün halifesi olur İnsan. O aciziyle, fakrıyla, ağlamasıyla, acizini bilmesiyle, fakrını bilmesiyle bir halife-i zemin olur. Demek o nur olmazsa, o iman nuru olmazsa, Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği o nur olmazsa, kainat da, insan da, hatta her şey dahi hiçe iner. Çünkü o nurla manasına kavuşuyor bütün alem, bütün mevcudat. Evet, böyle bedii bir kainatta, bedii eşsiz demek. Böyle bir zat lazımdır Aleyhisselatü Vesselam. Yani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam lazımdır. Ki kainat manasına kavuşsun. Yoksa, bakın şurada sin harfi var. Yoksa kainat ve eflak, yani felekler olmamalıdır. Çünkü abes olacaklar, manasına kavuşamayacaklar. Allah'a emanet olun.